Turizm insanları bir araya getiren, kültürleri buluşturan bir köprüdür. Bizler bu köprünün gelecekteki kurucuları olarak yola çıkıyoruz. Umarım gittiğimiz her yerde insanlara sadece yol değil, aynı zamanda unutulmaz anılar da sunarız.
Mayıs Üniversitesi Turizm Fakültesi'nin kürsüsünde Turizm Rehberliği bölümünden fakülte ve bölüm birincisi olarak sizlere seslenmenin eşsiz onurunu yaşıyorum.
Değerli konuklar, sevgili aileler, biz burada modern çağın gerekleri doğrultusunda eğitim öğretim yapmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda müfredatlarımızı da sürekli olarak güncelliyoruz. Biz buradaki öğretim modellerimizden bir tanesinde üç yıl bu arkadaşlarımız burada teorik derslerini alıyorlar, son yılda sektöre gidiyorlar ve onun sonrasında da akabinde de mezun oluyorlar. Böylelikle çocuklarımız, evlatlarımız son sene iş hayatıyla yakından tanışmış oluyor. Bugün itibariyle artık hayatınızda yeni bir döneme giriyorsunuz. Bu dönem inişleriyle ve çıkışlarıyla dolu. Zaman zaman mutlu olacağınız, zaman zaman da üzüleceğiniz bir dönem olacak. Hem üzüntülü hem de sevinçli olacağınız dönemin sürekli olmayacağını ve her iki durumun da geçici olacağının farkında olun. İster kamuda ister özelde çalışın, çalışma yaşamında birçok değişik karakterle bir arada olacaksınız. Farklı karakterlerle çalışmak zordur ama sizi geliştirir. Bu manada olumsuz noktalara odaklanmayın, onlardan ne öğreneceğinize bakın.
Önemli değişikliklere yol açacak yeni bir sayfayı açıyorsunuz. on dokuz Mayıs Üniversitesi çatısı altında kazandığınız bilgi, beceri ve değerlerin sizleri hem ülkemizin turizm sektörüne katkı sunacak nitelikli bireyler olmak yolunda hem de ülkemizi Ulu Önder Atatürk'ün hedef koyduğu şekilde gelişmiş devletler seviyesine ulaştırma noktasında büyük kazanımlar sağlayacağına inanıyoruz. Turizm sektörü sadece ekonomik değil, aynı zamanda kültürel bir köprüdür. Barışı, hoşgörüyü, iletişimi ve insan sevgisini te- temsil eder. Sizlerden beklentimiz bu evrensel değerlere sahip çıkarak mesleğinizi etik ilkelerle ve büyük bir tutkuyla icra etmenizdir.
Atatürk ilkelerine, Atatürk ilkelerine, ülkemizin bağımsızlığına ve bütünlüğüne,
ülkemizin bağımsızlığına ve bütünlüğüne,
demokratik ve laik Türkiye Cumhuriyeti'ne,
demokratik ve laik Türkiye Cumhuriyeti'ne
daima bağlı kalacağıma,
daima bağlı kalacağıma,
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Namusum ve şerefim üzerine and içerim.